Galaxy Cafe'nin orada büyük bir olay var.
Bak,
Gördüğünüz gibi hemen yaklaşıyoruz.
Gerek yok yani burada.
Anan maymun.
Buyurun, orada deniz var.
Gel, gel, gel,
Keyfini çıkarın yani.
Haylo ananı
Gezin, keyfinize bakın.
Şehir hakkında neler düşünüyorsunuz acaba?
Bu şehir hakkında şu anlık görüşlerim olumlu yönde fakat şehirde iki tane Diyarbakırlı Kürt çingeneler var. Bu çingenelerden şehir olarak çok şikayetçiyiz. Biz siktir orospu. Aynı böyle diyorlar bize.
Merhaba.
Biz geldik Diyarbakır'dan vizemizi aldık. Ama bize ama buradan diyorlar gidin buradan, biz sizi burada istemiyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi
Siz dağa çıkın, maymunsunuz, sakalınız var.
Şimdi buradaki olayları bize biraz özetler misiniz?
Hey,
Sesiniz çok güzel.
<laughs> Ben güzeldi küçükken hep şarkı söylerdim ama.
Bizim evin şarkıcısı buydu. Hizmetçisi benim, şarkıcısı buydu. Bunun yüzünden ben hiç okulumu bile okuyamadım.
Olayları özetler misiniz? Şuralarda
Bak şimdi
Fıtığım var, kulağım az duyuyor, görmüyorum.
Irkçılık hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ağzına sıçayım, yalandır hepsi. Yapan da şerefsizdir. Allah onların belasını versin.
İnsanlara maymun diyormuşsunuz, öyle diyorlar.
Biz demedi, onlar bize demiş. Onlar bize dedi sizin sakalınız var, sizin bıyığınız var.
Kız biz bana diyorlar sen Çık.
bak kadın. Bak
Bu kadın bizi dövdü ya, bu kadın. Kadın kadın
Bak
Hangisi?
Kadın
Hanımefendi, hanımefendi.
Ah, Bu kadın bile kadın düşmanıdır.
Kadın köle olmaya gelmiş dünyaya.
Hanımefendi merhaba.
Eyvallah.
Röportaj yapabilir miyiz?
Tabii buyurun.
İsminiz neydi?
Bizi
Bak erkekler ne kadar kibar konuşuyor bize gelince ha.
İsmim Lilith, Lilith Hunter.
Bir dakika bekler misiniz? Duymuyorum. Siz hanımefendileri tanıyor musunuz?
Hayır tanımıyorum. Kişiler motelde rahatsızlık çıkaran bir insan olduğunu biliyorum sadece.
Konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hanımefendi.
İnsanlar ırkçılık yaptıklarını biliyorlar.
Kişiler yüksek yani kişiler yüksek ihtimalle mülteci ve ülke kaçak girmişler, yani bunu polise bildirdik. Gerekli işlemleri de yapılacaktır. Devletimize güveniyorum.
Bak görüyorsun, ırkçılık yapıyor.
Bizim vizemiz var, vizemiz.
Biz niye bu ülkeye gelemez miyiz?
Hala bize küfür ediyor.
Bak bize ırkçılık yapıyor. Bizim vizemiz.
O kadar uzak çekim hadi, uzak çekim.
Irkçılık yapmayın.
Alıyorum, alıyorum.
Hepimiz aynıyız.
Abla bir şey soracağım. Pasaportunu görebilir miyim?
Gördüğünüz gibi Los Santos Galaxy Cafe'nin önünde büyük bir kargaşa var. Mülteciler gelmiş insanlara laf atıyor.
Teşekkür ederim.
Bizi bazı nefsten Loco ben. İyi günler diliyorum hepinize. Kes.
İyi günler.